Anne hemen mi gideceğiz eve?
Yok, hemen gitmeyeceğiz. Kornaya bas bakalım. Ya çok tatlı. <laughs> Çok tatlı anneciğim.
Anne.
Annem. Bas bakalım. Ya çok tatlı anneciğim.
Biraz da bir tur daha atalım mı?
Hadi bakalım. Parka gidelim. Parkta sürelim birazcık.
Sonra da oynarım parkta.
Ama parkta her yer ıslak olabilir. Biraz yağmur yağmış.
Tamam anne.
Bekle anneciğim. Sen hızlıca geç. Sen hızlıca geç. Araba geçecek.
Daha atsak olur mu?
Evet, parkta bir tur atabiliriz.
Hatta bak şuradaki araba çok ki.
Parkta tur atalım hadi, parkın etrafında sür.
Ama oradan çıkamam ki ben.
Ben seni çıkarırım, yardımcı olurum ben sana. Düt düt. Miray Hanım, Miray Hanım, yanlış yere gidiyorsunuz.
Gel.
Bu taraftan gideceğiz. Sür. Park çok güzel. Yapraklar dökülmüş. Her yer çok güzel. Miray. Çok güzel olmuş her yer, değil mi?
Evet.
Sür bakalım anneciğim.
Yavru alayım mı?
Hadi anneciğim. Ya.
İstersen parka gidelim.
Ama parkta her yer ıslak.
İstersen.
Dolaşalım biz birazcık. Akülü arabayla dolaşalım bence. Park çok güzel.
Sen nasıl aldın mı? Ha?
Efendim?
Yanına su aldın mı?
Yok, yanıma su almadım.
Neden?
Unuttum.
Alsaydın ya.
Keşke alsaydım ya. Tüh.
İçerdik. İkimiz de şurada.
Evet, içerdik. Tüh, unutmuşum. Hadi sür bakalım.
İşte. Bak şimdi.
<laughs>
İçeride daha
Kaza yapacaksın, yavaş.
Gidiyor muyum?
Hadi git bakalım anneciğim.
İnemiyorum.
Aa, yavaş.
Çok güzel anne böyle.
Evet anneciğim, her yer sapsarı, yapraklar dökülmüş. Çok güzel. Arkadaşlar bizim parkımızda böyle havuz var, süs havuzu ama şu anda boş. Ortasında yunus balıkları var. Şöyle yakından göstereyim size de. Yaz mevsimi geldiğinde burası doluyor. Yunusların ağzından su akıyor bu havuza. Miray burayı çok seviyor.
Gidiyor mu?
Sür.
Hadi gel.
Parkımız da bomboş çünkü hava çok soğuk. Ama Miray akülü araba sürmek istediği için onu çıkardım.
Ben de açayım.
Her yer ama her yer yaprak olmuş. Çok güzel görüntü. Elleme istersen anneciğim. Elin pis olur. Onlar kendisi düşersen sürdükçe hadi.
Burası bizim parkımız. Artık biliyorsunuz zaten.
Evet anne.
Devamlı biz bu parka geliyoruz.
Anne.
Annem.
İstersen şuraya oturalım. Orası boş.
Hayır, akülü arabanı sürelim. Hava çok soğuk zaten, eve gideceğiz. Önüne bak istersen. Şapkanı takalım bence, çok soğuk.
Dönelim mi?
<laughs> Parkımızda böyle masa tenisi masamız da var. Dönen atlı karıncamız var. Miray'ımız var. Sahalarımız var. Annem! Dikkat et annem.
Anne, Yunusların içine gidebilir miyim?
Annem. Nerenin içine?
Şunun içine gidebilir miyim?
Yo, giremeyiz anneciğim. Orası çok pis.
Ama arkadaşlarımla girmiştim.
Ama o zaman temizdi. Şu anda çok pis orası. Çamur olmuş.
İyi o zaman. Devam yola.
Devam. Haydi bas bas gaza. Haydi Miray başla. İstersen yaprakların arasına gidelim, resim çekinelim.
Tamam.
Burası değil, diğer taraf. Gel anneciğim, beni takip et. Dönder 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 dönder. Yavaş, kaza yapacaksın.
Ha?
Kaza yapacaktın az kalsın. Tamam, yeter yeter. Dönder bana doğru. Çıkamıyor musun? Ben sana yardımcı olayım. Yavaş, kaza yapacaksın, yavaş. Geri yap. Tamam, şimdi dönder anneciğim.
Hani bunlar ne, çöp mü herhalde?
Yok anneciğim, onlar tehlikeli şeyler. Gel. Gel aşkım.
Kilidi de varmış.
Evet.
Nerede en sevdiğim şey?
Bu tarafa gel annem.